Adı Gönülsayfam. iki bin yirmi yılının sekseninci tayı. Doğum tarihi beş Mart iki bin yirmi. Babası Tümöz Bey, annesi Börte Kız. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli bir santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş sekiz santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Galata Kulesi ve Tekinzade isimli taylarla ana baba bir, Aypars, Ergüçlü, Taşan, Yarımada, Ortaylı, Çilingir, Tongarhan, Pekalp, Onkut ve Berat'ım isimli taylarla babadan kardeştir.